Yapılan son meteorolojik değerlendirmelere göre Ege bölgesinde bugün beklenen günün en yüksek hava sıcaklıkları şöyle olacak. İzmir on üç, Manisa on dört, Kütahya yedi, Uşak sekiz, Muğla on, Aydın on üç, Denizli on iki, Afyonkarahisar sekiz, Çanakkale sekiz, Balıkesir on bir. Ege bölgesinde bugün hava sağanak yağışlı geçecek. Türkiye genelinde bugün beklenen günün en yüksek hava sıcaklıkları ise şöyle. İstanbul on bir, Ankara dokuz, Antalya on yedi, Konya on, Adana on altı, Samsun on üç, Trabzon on beş, Erzurum üç, Diyarbakır on, Hakkari iki, Van dört. Ege Denizi'nde hava parçalı bulutlu olacak. Rüzgar Kuzey Ege'de güney ve güneydoğudan üç ila beş, öğleden sonra beş ila yedi kuvvetinde esecek. Dalga boyu bir ila iki metre, akşam iki ila üç metre, gece kuzeyinde üç ila dört metre arasında, görüş mesafesi iyi olacak.